Mustafa Çevik, sekiz yaşından beri yapıyorum bu kuşçuluğu ya. Ee, elma kasasından iki göz böyle bir yuva dedik eskiden yani. Ağzını da böyle çuvalla kapatırdık. O zaman kapak yoktu. Ne bileyim böyle baraka, dolap yoktu. Biz öyle o zamanlarda başladık. Cahilliğimiz zamanımızda bir girdi içimize bu sevda, geri çıkmadı yani. Dedemlerin evinde kalıyorduk o zaman. yedi Mart mahallesindeydik. Ee, abim de bir tane piç böyle yakalamış. Güzel böyle hastaydı ama biz iyileştirdik, yaptık, ettik kuşu. Piçten başladık. Sonra e, bir çift kuş indirdik. Ama tabii o zaman bu sayfalar yok, gruplar yok yani ayağında marka yok. Kimin kuşudur, nedir biz de cahiliz daha bilmiyoruz ki. Onu arayalım, onu soralım, kuş kimde var onu da bilmiyoruz. Ben çıktım ama bu kuşları gördüm tabii ki. Aa, şu kuşlar tabii ki dev gibi böyle o zaman. Nereden geldi bilmiyoruz. Ama çok güzel bir kuşlardı yani.
Yas yas kırı gel.
Dur, dur bak, dur. Bakalım ağzına bir şey alalım. Dur baba, baba dur. Heh. Bizim bu eski zamanlardaki kuşlar dikine çekerdin, dikinden gelirdi. Parlakçalık vardı, matkap yoktu. Şimdi ise tam tersi. Kuş gidecek böyle bir kilometre, beş yüz metre karşına geçecek. Oradan çekeceksin de matkaba vuracaksın. Batacak, çırpınacak, ters dönecek. Böyle şeyler, yeni sirkülasyonlar çıkmış yani. Ha tabii biz ayak uydurduk mu uydurduk. Çok şükür neslimiz de var yani. Biz de yine eski nesillerimizden izlediğinizde de bakacaksınız yani. Var yani neslimiz de var, Allah'a çok şükürler olsun. Abi balgam var lan bunda. Fık fık ediyor.
Hı.
Balgam mı yapmış acaba?
Ama şey vermem lazım. Suyuna aseton dökeceğim. Bunlar hep.
Dur oğlum dur, dur baba. Şimdi buna ayıracağın zamanların var. Ağzı dili yok bir hayvan. Bunu sen barakaya koymuşsun. E sen bunu barakadan çıkartmazsan bir gün, iki gün ne olur? İlla ki bunlara zaman vereceksin. Gerekirse sabah geleceksin antrenman, uçuş antrenmanı. Gerekirse sabah öğle akşam. Gerekirse tek akşam. Akşam üzeri gelirsin, uçum saati vardır zaten. O zaman uçurursun, yemlersin, suyunu verirsin. Hasta olan varsa ilacını verirsin, kapatırsın. Ama iki gün gelmediğinde, barakayı açtığında bu kuşların ağzı yok, dili yok. Diyemez ki ben açım, gelin bana yemek verin diyemez. Nasıl kapattıysan o şekilde de ölür bu kuşlar abi. Demek istediğim bu yani.
Geç. Geç. Geç içeri. Tabii bu arada beş tane kuşumuz gitti. Yani olmasa iyiydi de en güzel kuşlarımız gitti. altı bin beş yüzlük lakabında bir kuşumuz gitti. Bedo lakabında bir kuşumuz gitti. Geçenki fırtınalarda. Ayağında markamız var arkadaşlar, sağ olsunlar. Ne aradılar ne sordular yani. İşte hobidaşlarıma da ben bunu söylemek istiyorum. Yani bunu da bir argo saymasınlar. Yani başkasının kuşuyla kuşçuluk yapılmaz. Kuşçuluk yapıyor mu kardeşim? Alacaksın, yetiştireceksin, cücüğünü alacaksın. Sonra cücüğüne de emek vereceksin. Hastalığında gerekirse kanat altından şırınga yapacaksın. Çocuğun gibi bakacaksın. Yani bu iş öyle çocuk oyuncağı değil ki. Emeği vardır, belki altında cücüğü vardır, belki adamın göz nurudur, uçmaz, patatestir. Ama gözünün bebeğidir yani. Barakada bir tane herkesin olur. Çıkartmıyorlar abi. Yani hobidaşlarıma ben bunu demek istiyorum. Almayın, yapmayın, indirdiyseniz bir arayın. Deyin ki en kötü ihtimal kuşum ben de. Abi gel arada bir izle. Ben buna da Vallahi abi işte bizim bir tane yakalamacı bir radarcı, ismini vermeyeyim, parantez içinde iyi, iyi nokta nokta var. Benim çocukluğumdaki o dediğim iki, iki güzel kuşu indirdi. Sonra kuşların kanatlarını gözümün önünde çekti. Dedim ki kuşlar senin olsun. Evlerimiz de yakın diyelim At Mahallesi'nde. Dedim kuşlar senin olsun. Ben dedim daha kuş beslemiyorum. Bu kuşlar da zaten havadan geldiydi, havaya gitti dedim kendimce. O zaman çocuğum. Sonra eve gelmeden kuşlar benden önce kanatsız kanatsız geldi. Damdan dama, damdan dama böyle. Ev yakın yalnız. Buradan o karşı binalar kadardı. Damdan dama, damdan dama. Tabii dama çıktığım zaman bir göz göze gelebiliyoruz. Adamın kuşları öyle inmez dedim yani. Kanatlarını da çeksen o kuşlar dedim. Benimle beraber adım adım yürüyerek gelir. Sen radarcısın, biz de kuşçuyuk. Biz çocuğuduk. Kendi kocaman adam daha şimdi ihtiyarladı. Ama yine aynı. Mesleğini bırakmamış. Aynı adam, aynı adam.
Gö, bak kuş iyidir. Kötü demiyorum. Anlamadım. Şimdi göğ kuş Eren abi de o renkleri artık sevmiyor. Niye sevmiyor? Kuş havada yüksekte çırpınırken göremez. Parlağa kaçtığında arkadan kaçtı kaybolur. Bir şey izleyemez.
Kuş adam görür bile. Kuş adam görür.
Kuşçuluk odur ki göğü bile havada görmek.
Görürsün. Arabı da görürsün, beyazı da görürsün, göğü de görürsün.
Bak Arap, Arap göğ gözükmez.
Beyaz da görürsün, hepsini görürsün.
Böyle göğ karşımda uçuyor.
Nasıl çalışıyor?
Önce uçuyor daha, uçuyor daha. İlk defa uçmasını görüyorum.
He.
Ben sana diyorum ki ilk defa uçmasını izliyorum. Böyle gö, göğ karşıma geçmiş, yanına da bir cücük verdim, böyle gezdiriyor cücüğü de. Böyle bir zevkle uçuyor kafasına göre, hiç o tarafa bakmıyor. İlk defa. Böyle gitmiş karşıma. Lan dedim Allah dedim be.
Tarit mi kuş?
Lan, lan yok yok hiç ne eş edebildim ne bir şey, daha yeni eş ettim diyorum bak. Bu arada kırk beş günlük bir hikaye var yani.
He.
kırk beş günlük bir dönem bir şey var. Mücadele var. Baktım gök karşımda, Allah dedim bugün nereden mi göreceğim Allah dedim. Neyse makkal bir kaldırdım, bayrağı indirdim, böyle güzel yerdeler. Tırrrr, böyle bir gitti ama. Geliyor. Kalp krizi geçireceğim ben.
Eş görmemiş daha diyorum kuş.
Eş meş bir şey değil, bırak. Adam diyor ki adam kuşu satmış on beş milyar Adana'dan. Benim yanımda çocuk arıyor, diyor ki abi diyor ya diyor kuş diyor.
Bak hele o zaman göğden başkası
Bir dakika kardeş ya, Allah Allah laf anlatıyor.
Anlatsın adam.
Ya abi diyor on beş milyar aldık ya senden he, ben oyum diyor. İyi ne diyor? Diyor ki abi diyor ya bu kuş senin yaptığın hiçbirini yapmıyor diyor. Lan oğlum diyor üç yumurta göster, üç yumurta göster. Üç yumurta da sezon bitiyor oğlum. Yazın sıcağında bile elli derece sıcağında bile yani geliyoruz. Bazı kuşlar var mesela cücükken de uçar yazın. Ondan sonra kışın da uçar. Bazıları da vardır kendini bir anda tüleye girer yazın tülek zamanı o kuşa bir şey yapamazsın. Eşinden ayırırsın ta ki kanatları yerine gelene kadar ona tavuk gibi bakarsın. Tabii ki cücük yetiştirmek yazın kışın fark etmiyor. Kuşun bir uçum zamanı gelir, kanatları dolar. Ben havaya at dediğinde yaz kış fark etmez. Ha o kuşu söktün, eğitimini verdin verdin vermedin o kuştan bir hayır gelmez. Boşuna baraka koymuşsun, boşuna gelmişsin. Her gün akşam sabah akşam yem veriyorsun. Emek yani abi. Kuşu verirsin önce bir tane hızlı kaçanın arkasına, kuş onun arkasında bir dakikada bozulur gider. İlk uçuşlarında. Bilmeyen adam bunu da yapabilir. Lan öncünün arkasına vereyim de gitsin hele ne yapıyorsa yapsın. Bir uçmada yapmaz bir kuş. Kademe kademe. Önce bakarsın damın üstüne kondurursun, barakanın üstüne kadar kondurursun, indirirsin. Bir tur attırırsın yine indirirsin. İki tur, üç tur, bir minare, iki minare. Kuşun arkasına her kuşu cücüğün yanına vermen lazım yani. Bileceksin abi, cücüğün yanına vereceğin kuşu bilmen lazım. Emek bunların hepsi.
E, Mustafa Çevik on günde uçuruyor.
Lan baba üç yumurta sonra bir yıl geçiyor ya.
on günde yapıyor kuş.
Gelin baba ben
E göğe yumurta da göstermedi. Azap azap parlak çekti göğe.
He.
onu diyorum işte.
Lan abi biz cik cik ederken uçurduk o kuşu da.
Tamam bak adam.